Herkese merhaba. Yeni bir hafta ve perşembeleri, biliyorsunuz ki artık perşembeleri Figen oldu. Figen'le artık yeni bir lezzet geliyor. Bugün ne geliyor biliyor musunuz? Ağzınızın tadı bozulmasın. Güzel, Sivas'a ait. Aslında herkesin bildiği ama Sivas'ın belli başlı tatlısı Sivas Kalburabastı tarifini vereceğim size. Sivas'a gelenler bilir. Yani tatlılardan hurmayı yemeyen yoktur. Biz hurma deriz, kalburabastı deriz. Yani şu gördüğünüz hurma gözeriyle üstüne basa basa çok güzel hurma yaparlar bizim Sivas'ın hatunları. Ondan sonra ben de bu tarifi dedim. Bilmeyenler için vereyim. Ondan sonra güzel güzel yapalım. Eğer ki siz de kalburabastının tarifini Sivas usulü olaraktan yapmak istiyorsanız beraber yapalım. Şu malzemeleri alın gelin hemen güzel güzel bir kalburabastı yapalım. Bir Sivas hurması yapalım ve akşamleyin şöyle damaklara şölen olsun. Hadi bakalım o zaman malzemelere geçersek. 150 gram margarin. Hemen ben şunu tavada eriteyim. 150 gram margarini atıyorum. Marka hiç fark etmiyor. Zaten ben burada biliyorsunuz marka vermiyorum. Yani küçük paketin 150 gram dediysem yani ne anlıyorsunuz? Şu ufacık paketlerin yarısı işte. 150 gram o. 150 gram margarin. Ondan sonra içine hemen 2-3 yemek kaşığı tuzsuz tereyağı. İkisini beraber atıyorum. Ve bunu güzelce şimdi eriteceğim. Eridikten sonra da zaten malzemeleri katacağım. Bir yandan da şerbetimi kaynatıyorum. Şerbete de 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı da su koydum. Bir parça da limon attım. Ve onun da birazcık kıvamına bakayım olduysa. Çok fazla duru da olmayacak, çok fazla böyle ağdası gibi de olmayacak. Eğer güzel şerbet yapmak istiyorsanız, oldu, oldu ama nasıl oldu diyorsanız da, yani kıvamı oldu mu acaba derseniz de şöyle bir tahlil yapalım. Bakın şöyle çay kaşığıyla alın. Çay tabağına birazcık su koyun. İçine damlatın.
Eğer ki içinde üste çıkar da böyle tor top durursa şerbetiniz olmuştur. Ya da parmağınızın üstünde bile yapabilirsiniz. Yani parmağınızın üzerine hemen damlatın kaşıkla. Bu biraz olmamış. Birazcık daha kaynasın. Yani parmağın üzerinde hemen tırnağın üzerinde böyle damlattığınızda tor top olursa o şerbet tamamdır. Evet, şimdi bir yandan yağlarımız eriyor. Şu hurma gözerini göstereceğim. Hani kimisi rendenin üstünde yapıyor, kimisi böyle ufak aparatların üzerinde yapıyor. Ama bu Sivaslara özel hurma gözerimiz. Bunun üzerinde şekil veriyoruz. Her yerden de bulabilirsiniz aslında. İnternetlerde de var, satılıyor. Nerede bulabilirim, nereden alabilirim demeyin. Yani her tarafta artık her şeyin satışı var. O yüzden de hurma gözeri bu. Hurma gözerinde de hurmamızı yapacağız. Güzelce üstüne basa basa, şeklini vere vere. Ondan sonra da cevizli, şerbetli, şahane bir tatlı olacak. Akşama da şöyle çayın yanında hemen eşinize, ailenize, çocuklarınıza yedirirsiniz yemeğin yanında. Tabi bu saatte yemekler pişmiştir mi? Bakayım saate. Saat 3'e 5 var. Artık herhalde yemeklerin başındasınızdır. Yemekler yaparken de şöyle bir taraftan da bu çok basit zaten. Bir taraftan da bir tepsi hemen kalburabastı yaparsınız zaten. Evet, artık sıcaklar geldi. O yüzden yaz yemeklerine döneceğim. Yaz tatlarına döneceğim. Salatalar yapacağım size. Böyle daha böyle hafif fresh tatlar vereceğim. Yani çok fazla ağır yemeklere kaçmak istemiyorum. Siz ne kadar benden etli mantılar, patatesli hingeller, sarmalar, içli köfteler bekleseniz de <laughs> ben de biliyorum yapacağım ama yani sıcaklarda çok fazla ağır yemekler, yağlı yemekler çekilmiyor. O yüzden de biraz zeytinyağlılar yapayım diyorum. Biraz daha böyle fresh tatlılar, güzel güzel böyle sütlü, jöleli, meyveli tatlar yapayım diyorum. Biraz salatalarla falan sofralarımızı şenlendireceğiz artık. Evet, çünkü çok sıcaklarda çok ağır yemekler yenmiyor. Evet, yağ güzelce eridi. Şimdi bu yağı kenara çekip soğumasını bekliyoruz. Ocağımızın altını da kapattım. Şimdi bu yağ güzelce soğusun, ılısın. Ondan sonra yumurtasını, sıvı yağını falan koyacağız. Sakın ha sakın sıcak sıcak koymayın yumurtayı falan. Yoksa tereyağında 2 tane yumurta pişirmişçesine oturur yersiniz katı katı. Aman sakın ha. Yumurta çünkü içinde sıcak yağın pişer. O yüzden ne yapıyoruz? Bu yağ biraz soğumasını bekliyoruz. Biraz soğusun, ondan sonra da sıvı yağını, yumurtasını katalım.
Yağını başka bir kaba aldım. Şimdi bunun içine yoğuracağım. Evet, yağ güzelce soğudu. Soğuk olmasına muhakkak dikkat edin. Yoksa yumurta güzelce hani ekmeği bandırır yersiniz. Vallahi yumurta içine pişer. Ve içine bir çay kaşığı diyorum. Bakın buyurun. Çay bardağı. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Ondan sonra içine bir tane yumurta. Ben içine şey yapacağım. Cevizle yoğuracağım. Hani kimisi böyle içini açar, içine oturtturur cevizi falan ne. Ben hamurunda yoğuruyorum cevizini. Daha böyle sanki kendinin o has cevizin bir karartma rengi vardır. Onu da hamura yansıtıyor. Böyle hamurun içinde daha ben seviyorum. O da zaten isteğinize bağlı. Bir su bardağı da dövülmüş cevizi atıyorum içine. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya koyuyorum. Ondan sonra da ununa gelelim. Şöyle önce bir su bardağı unu koyayım. Onu bir karıştırayım. Kulak memesi yumuşaklığında yapıyoruz. Katı bir hamur değil. Şöyle bir su bardağı koyuyorum. Bunu şöyle bir karıştırayım. Bir bardak unu kattım. Tabii ki cıvık oldu. Ve ikinci su bardağıyla unu da katıyorum. Dur bakın şöyle bir güzelce bir karıştırayım. Ondan sonra zaten yoğurmaya geçeceğim. Ölçüsünü göreceksiniz. Ne cıvık ne katı. Kulağınızın bir memesini elleyin bakayım. Eğer ki sertse sizinki sert yapın. <laughs> Vallahi benim bildiğim kulak memesi yumuşaktır. En zaten yumuşak olan deri bölgesinin en yumuşak olan yer kulak memesidir. O yüzden hep ölçülerde tatlılar öyle derler. Kulak memesi yumuşaklığında yapın. Vallahi bu ikinciyi aldı. Tam 3 etmeyeceğim. 2,5 yapacağım. Ben ölçüye hani böyle kiminin bardağı büyüktür, kiminin bardağının ölçüsü küçüktür falan filan.
Yağ filan ne göre, yani şu anda tam sizin gözünüzün önünde ölçü veriyorum. Bir de şöyle yarım su bardağı koyuyorum. Artık herhalde bu da olur. Evet, bu arada sevgili canlar, 10.000 abone oldum. Teşekkür ediyorum. Ona ayrıyeten bir teşekkür videosu çekeceğim. Bu arada bayağı sevdiklerimden, beni takip edenlerden bayağı bayağı bir hediyeler gelmeye başladı. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Ve aslen zarfım da geldi. Hem de 2 tane zarf geldi. Öyle bir şey ki onları başka bir videoda güzel güzel anlatacağım. Şöyle azıcık üzerine birazcık daha serpeyim. Yağ kendini bırakıyor. Siz 2,5 su bardağı un koyun. Yani ölçünüz o olsun. 2,5 su bardağı un. Evet, inşallah 100 binleri, 1 milyonları buluruz. O da tabii ki sizin sayenizde. O kadar güzel yorumlarınız geliyor ki, o kadar güzel düşünceleriniz var ki. Yemin ediyorum bazen böyle doluyorum da insanın uzaktan birbirini görmeden, beni şurada yani görmüyorsunuz bile, sadece ellerimi görüyorsunuz, konuşmalarımı duyuyorsunuz. Size hitap etmelerimizi, yani sohbetimi görüyorsunuz. Pardon, şöyle elimle de almayacaktım. Ben şimdi şu eldiveni takayım, hemen geliyorum. Eldiveni takayım, onunla güzelce bir yoğurayım. Evet, ne diyordum? Bak, abonelerim deyince, çok güzel duygularınızı, düşüncelerinizi deyince aklım oraya gitti. Ve tabii ne oldu? Figen eldiven takmayı unuttu. Neyse, geldim, geldim. Geldim, vallahi geldim. Bak taktım, eldivenimi taktım. Şimdi eldivenle şöyle bir toparlayayım, yoğurayım. Bu bizim Sivas hurması, Sivas kalburabastı. Kimisi halburabastı der, kimisi kalburabastı der. Hurma gözeriyle vallahi rengi bile böyle var ya, rengi görüyor musunuz? Arkadaşlar görüyor musunuz? Yemin ederim böyle sanki un helvası gibi rengi var.
Ama benim gördüğüm bu yağ bırakıyor. Neden? Çünkü ev sıcak. Şu anda ben bile yandım. Ev sıcak, yağ bırakıyor. O yüzden de siz kesinlikle yani 2,5 su bardağı un koyun. Ben ev sıcak olduğu için kendini yağ bıraktı. O yüzden bir kaşık daha üstüne su koyuyorum. Su değil, pardon, un. Bugün var ya kafam gidik. O yüzden su diyorum, şey diyorum, un diyorum falan filan. Neyse siz işte anladınız. Şimdi tamam oldu. Siz benim şu anda koyduğum un kadar koymayın çünkü ev gerçekten çok sıcak. O yüzden yağ kendini bıraktı. Buna yani tarifteki un ne kadarmış? 2,5 su bardağı un koyuyorsunuz. Vallahi elimin altında bile eriyor. Çok fazla yoğurmak istemiyorum. Yani neymiş? Yazın çok ağır, çok yağlı şeyler yapmıyormuşuz. Gördüğünüz gibi. Yani ben şurada mantı açsaydım herhalde hamur kendini iyice bırakırdı. Ondan sonra da hamur bir şeye benzemezdi, yapışmazdı zaten. Evet, bu toparlandı. Şimdi toparlandı işte. Şimdi avucun içinde biraz parçalar alıp hurma gözlerini bastırıp şekil vereceğiz. Asıl işte işin püf noktası orada. Dedim ya, elinizde olmayabilir. Yani hurma gözleri olmayabilir. Rendeye bastırırsınız. Ondan sonra hani delikli süzgeç kaşıklar var ya, onun tersine bastırırsınız. Ayrıyeten de ufak böyle plastik aparatlar var. Onları da bastıranlar var. Her şeyden olur. Ama hurmanın yakışığı budur. Hurma gözeri. Yani bu özel. Hurma gözeri sadece hurmalar için alınıyor. Evet, şimdi de bunu güzelce yumaklar, ufak ufak yumak alayım. Hurma gözerinde şekil vereyim. Evet, şimdi böyle köfte gibi parçalar alıyorsunuz. Elinizde birazcık şöyle 1-2 yapın. Şöyle üstüne, tam içine parmaklarınızı batırıyorsunuz ve hurma gözlerinin şeklini alıyor. Tam böyle çıksın. Şu biraz çıkmadı. Dur bir daha yapayım şunu. Bırakıyor, bırakıyor, çok bırakıyor. Acayip derecede sıcak şu anda. Çabucak yapmam lazım o yüzden de. Evet, üstünde şöyle bir oval şey yapın. Yuvalayın. Ondan sonra ortasına hemen parmağınızı bastırın. Şöyle toparlayın. Ondan sonra Tepsiye dizin. Ne kadar sıcak var ya. Ciddi diyorum. Bunu aldım. Bir daha size yağlı, yüzlü bir şey yok. Hafif şeylere gideceğim. Ya salata yapacağım. Ya da hiçbir şey yapmayacağım. Geleceğim, oturacağım şu masanın başına. Sizlerle lak lak çene çalacağım. <laughs> Bugün de yapmadım. Ne olacak diyeceğim ben de. Bugün de yemek memek yok. Gelin konuşalım derim. Evet, hemen şöyle ortasına basıyorsunuz ya parmağı. Ondan sonra hemen bir kenardan toparlayın. Gördüğünüz gibi hurma gözlerinin göz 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 gözleri çıkıyor. Göz göz. Hiç yazın işte şerbetli tatlı yenir mi? Yemeyin. Ben de daha şerbetli tatlı yapmayacağım zaten. Sütlü yapayım size hafiften hafiften şöyle sütlü tatlılar yapayım. Parmaklarımızı böyle bak gömüyoruz. Ondan sonra hemen ucundan kaldırıp hurma gözlerinin böyle şeklini çıkartıyoruz. Evet, hurmaları da güzelce tepsiye dizdim. Şimdi önceden hafiften ılıttığımız 180 derecelik fırına atıyorum. Güzelce içi çeke çeke pişsin. Ondan sonra çıkarttığımda da yani birazcık soğusun. Ondan sonra da şurubunu zaten şerbetini dökeceğim. Fırından güzelce çıktı şimdi. Biraz soğuttum. Hurmamız ılık olsun, şerbetimiz de soğuk olsun. Olur mu? Hamur etmeyin sakın ha. Bak, ikisi de kesinlikle sıcak olmayacak. Birisi ılık olsun, birisi soğuk olsun. Şimdi bunu teker teker şerbetini buluşturuyoruz. Bu arada felaket güzel gözüküyor. Mutfak var ya, öyle bir mis gibi koktu ki. Vallahi, vallahi güzel oldu. Bugün de ne yaptık? Sivas'ın belli başlı kalburabastısını yaptık. Evet, bilmeyenler varsa bu Sivas'ın özel kalburabastısını artık benim tarifimle öğrenmiş oldunuz. Yaparsınız. Bayramda yaparsınız, seyranda yaparsınız, canınız ister yaparsınız. Tatlı krizine girer yaparsınız. Yapın yani. Canınız ne zaman şerbetli tatlı çektiğinde deyin ki hemen şuradan Figen'in tarifi vardı. Şerbetli şerbetli Sivas hurması, kalburabastısı. Hemen onun bir tarifini bir okuyalım.
Hem böyle kendisini dinleyelim hem de ölçüsüne göre biz de yapalım derseniz. Evet, işte bu Sivas Kalburabastı. Size kendisini de tanıttım. Bu da hurma gözerimiz. Artık yabancı değilsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir perşembede Allah sağlık sıhhat verirse, başka bir perşembede başka bir lezzetle buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Şimdiden afiyet olsun.